Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum. Şimdi voleybola gidiyoruz. Şimdi çöpleri alıp iniyorum. Otur.
İlk videomuz bakalım nasıl olacak.
Şapkam gitti.
Biz de ancak 5. katı zar zor indik. Evet, bu işlemi de başarıyla tamamladım.
Şimdi voleybola.
Evet, nereye gidiyoruz? Nerede ama?
Söğüşpaşa'da. Şimdi mahalleden çıkıyoruz. Şimdi hızlı yürümeliyiz çünkü 30 dakikamız kaldı.
Minibüse binelim.
Canım yürüyelim.
Koşun o zaman, çabuk, hızlı.
Ne?
Hızlı olun.
Hayır.
Koş. Sporcular hızlı yürür.
Yok, koşayım.
<laughs> Sence yetişebilecek miyiz? 29 dakikamız var.
Yetişemeyeceğiz gibi gözüküyor.
Bence yetişiriz.
Yok, ben
Biz bunu başarabiliriz.
yetişemeyeceğim.
Koş koş koş.
Nereye kaldı? Şimdi 28 dakika var. Arkadaşımla yolda karşılaştık.
Bence yetişiriz ya.
Yetişiriz herhalde.
Bakalım.
Şimdi 24 dakikamız kaldı. Yetişmeye çalışacağım. Zaten bir 15 dakikada falan yetişiriz bence.
Bence de yetişiriz.
Ben Yetişemeyiz diye düşünmüştüm ama bence yetişiriz.
Ya yetişemezsek? Ya yetişemezsek?
Ya bir şey olmaz. Hocadan özür dilerim.
Ya kızarsa?
Ne?
Ya kızarsa sana?
Hocamız kızmaz ki.
Peki. Evet, son 20 dakika.
Şimdi 20 dakikamız kaldı. Yaklaştık. Çünkü Ben zaten her burayı gördüğümde yaklaşmışızdır.
Yarı yolumuz var.
5-10 dakikamız var. Şimdi hala yürümeye devam ediyoruz.
Yarı yola yaklaştık.
Yarı yol bile değil, çeyrek. Şimdi böyle bir sokağa gidiyoruz.
Biz şu an ara sokaklardan gitmeyi tercih ediyoruz.
Evet, ara sokaklar daha çok yürüyoruz.
Yoruldun mu?
Aa,
<laughs>
Şimdi
Daha çok yorulabilirsin.
düz mü anne?
Düz ablacığım.
Düz.
Aha, düz.
Ah.
Bu arada ben Berraksu'nun ablası Büşra. Artık bundan sonra birlikte video çekeceğiz.
Bir sefer girdim. Oh. Şimdi buradan sağ yapıyoruz. Şimdi spor salonuna buradan giriyoruz. Yukarıda otoparkta. Şimdi gidiyoruz. Burada şimdi spor yapıyoruz. Çok sıcak. Şimdi spor salonuna girdiğimiz bu şekil.
Bu şekil.
Burada tenis yeri var. Sonra burada böyle oturma yerleri var. Ve burada fitness yeri var salonu var karşıda. O ara yerde
Burada neydi bunun adı?
bilardo var.
Bilardo salonu.
Şu ara yerde de lavabo var. Ve biz şuradan gidip yukarı çıkacağız. Bir kat yukarı çıkınca tam şu yukarıda olacağız.
Ve ne kadar zamanımız kalmış? 6 dakikamız var. Biz o kadar yorulduk ki merdiven yerine asansörle çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi Berraksu koşa koşa gidiyor. Koş koş. Evet, sağımıza geldik. Sağımız bu şekilde. Bu şekilde bekleme alanları var. Evet, şu an burada biraz dinleniyoruz.
Su içeceğim.
İçebilirsin.
Abla, ay Elif tenis yerinde. Şimdi kolluklarımı dizlerimi takıyorum. Dizlerimi takıp geliyorum.
Gitmene gerek yok. Takarken görmek istiyoruz. Nasıl takıyorsun? Ne kadar hijyeniyiz görüyorsunuz.
Evet, çok iyi.
<laughs>
<laughs> Çorabım yakıyor. Abla oldu mu?
Evet, biraz terlediğimiz için. Evet, oldu ablacığım.
Oldu mu? Şimdi en zorunu kolluk.
Şimdi en zor iş geliyor.
Abla bilekliğimi alsam.
Tabii ki. Bu bileklik çok önemli. Doğum gününden hediye.
Evet. Birazcık zorlu bir operasyon olacak.
Yardım etmemi ister misin?
Yok.
Peki.
Yapabileceğim. İnşallah. Çok terlemişim. Savaş mücadele. Çok iyi değil mi?
Oldu olacak hadi. <laughs>
Evet.
Bu tarafa geçseydik ya.
Ah, taktım. Oldu.
Başardım.
Başardım.
İsteyince yapamayacağım bir şey yok demek ki.
Şimdi ikisini de zaten takmaya çalışıyorum. Ama bir dakika ya.
Doğru aşkım.
Ay hocam durun hocam. Aldım ben. Gel. Gel durun.
Yapabilirsin.
Sinirleniyorum.
Yapabilirsin.
Hello.
Oldu bak.
Elif. Şimdi birazdan çizeceğiz. Hani şu an gidiyoruz.
Suyunu al ablacığım. Bay bay.
Abi ya.
Gelsene buraya. Evet, şimdi hocaları yoklama alacak.
Aman neren. Ne yaptın? Umarım.
Bizimki voleybolda futbola geçiyoruz biz. Evet. Evet, şimdi Berraksu'nun en sevdiği manşet çalışacaklarmış.
Tabii ki hoca anlatıyor ama hocayı hiç dinlemiyorlar. Herkes top sektiriyor. Hoca da burada. Sert bir hoca ama bence güzel öğretiyor. Onay bekliyorlar bir de atınca. <laughs> İstese yapar ama yapmıyor. Canı istemiyor galiba. Bu güzel oldu. Hoppa.
Hoca şey dedi, yanlış yerden vurunca dedi.
Şimdi de pasör Berraksu oldu. Pas atması gerekirken manşet bulmaya çalışıyor. Şimdi su molası. Tabii suyu oturarak içmek önemli. Evet, şimdi manşet bitti galiba. Şimdi hoca başka bir şey anlatıyor. Tabii biz ne anlattığını duyamıyoruz ama.
Şimdi sıraya girdiler. Hocayı dinlemesi gerekirken bize bakıyor. Hoca şimdi ne yapmaları gerektiğini anlatıyor. Tabii bizimkiler dinlemeyip <laughs> birbirleriyle konuşuyorlar. Evet bakalım. Evet. Güzel. Aferin. Voleybolcu ya bu kız. Milli takımda görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Evet, öbür hoca da burada smaç atmayı öğretiyor. Burada farklı bir çalışma yapılıyor. Burada farklı bir çalışma yapılıyor. Şimdi ikişer bir şekilde sıraya girmeleri gerekiyor.
Ne olmuş şu an başına?
Evet, şimdi başka bir çalışma yapacaklar. Evet, şimdi bizim sıra bizim fıstığa geldi.
Kızım çekilir misin?
Dört tane var.
Aferin size.
Sen de bana bir anda pırlanta buldun dedim. Belki gerçek pırlantalardan yapıyorlar, belki yerden topluyorlar.
Aferin. Evet arkadaşlar, şu an bitmesine 5 dakika kaldı. Serbest yer. İstedikleri gibi oyun oynayabiliyorlar. <laughs> Evet, sepetçi başı. Top toplayıcı. <laughs> Top toplayıcı. <laughs> Top toplayıcı oldu, evet. Bak bak bak, topu da bırak.
Buradayım burada.
Maçlarda top toplayıcı oldular. Nasıl geçti? Oturarak hissedin ya ablacığım.
Güzel geçti.
Nasıl, yoruldun mu?
Peşin alabilir miyim acaba?
Var. Satranca kalacak mısınız?
Ha, Elif kalırsa ben kalırım.
Bence kal şimdi, beynini dinlendir.
Elif.
Al ablacığım.
Elif, satranca kalacak mısın? Ben kalmayayım.
O zaman tenis oynasın.
Tenis oynayalım. Görüşürüz.
Evet, bugünlük voleybol maceramız bitti. Çok güzel oynadınız.
Teşekkürler.
Hep böyle oynamanız dileğiyle.
Çok terledim.
Evet, kıpkırmızı olmuşsun.
Yüzümü yıkayacağım.
Al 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 olmuşsun.
Çıkmıyor. Çıkmıyor. Terlediğim için çıkmıyor abla, baksana. Bacağım yapış yapış.
Şimdi spor salonuna çıkıyoruz.
Bugünlük maceramız bitti.
Burada birinin çantası kalmış.
Kimin?
Bilmiyorum. Birinin çantası kalmış.
Allah Allah. Belki gelirler ya.
Oynayanlar.
Aynen, oynayan kızlardan birinin olabilir.
Yes. Burada
Burada böyle maketler var.
sonra cami karşılıyor. Sevgilim.
Şimdi arkadaşlar rüzgardan sesimiz duyulmuyor. İşimiz bitti.
Evet,
Eve gidiyoruz.
yok.
Evet arkadaşlar. Biz gene yürüyerek eve gidiyoruz.
Evet. Yürümezsek olmaz.
Yoruldun mu? Ne?
Karnım ağrıyor açlıktan.
Evde yemek yedin ya.
Az yedik.
Yo. Sporcu insan bu kadar yemek yemez.
Bence. Canım hala bir şeyler çekiyor. Canım çiğ köfte çekiyor.
Ne çekiyor?
Çiğ köfte. Bir dakika, ben yiyebilirim. O kadar antrenman yaptım. Aa, sabah yediklerimi
Ha, eritti.
üstünden attım.
Ha.
Şimdi de yiyebilirim.
Allah Allah.
Arkadaşlar şuraya bakın. O ben bunun içine girsem ne kadar kapak toplarım.
<laughs> Kapak mı toplarsın?
Baksana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Evet arkadaşlar, biz bir zaman kapak topluyorduk.
14, 15, 16. Şimdi markete girdik, böyle incir aldık. İlk defa deniyorum.
Çok istiyordum.
Çok güzel. Tek birazcık ekşi. İçi de böyle.
Eşki mi? Bence tatlı.
<laughs>
Ben biraz tatlı geldi bana. Tabii sporcular bundan yer.
Ama bir tek içinde,
Öyle çiğ köfte falan ne?
ama içinde az var. Bir tek sorunumuz o.
Zaten bundan çok yemeyeceksin. 2-3 tane.
Ne?
2-3 tane.
Tamam.
Ne oldu? Elim mi kaldı?
Hiç kabuk yemeyi sevmem.
Açma kabuk değil ki.
Bu ne abla? Kabuk.
Bir şey olmaz diyebilirsin. Kuru zaten. <laughs> Tavsiye ediyor musun?
Evet, çok iyi.
Kızım eşki değil ki. <laughs> Ay tipe bak.
Ekmek çok kötü.
Olmadığını biliyordum. Evet arkadaşlar, şimdi inciri aldım. Dondurma alacaktı. Kaşığı olmadığı için alamadı. Şimdi kaşığı olmadığını bilseydim inciri almazdım, çiğ köfte alırım diyor.
Bu arkadaşlar beni şöyle yapıyor. Tipini göstereyim mi? Ver. Ama hayır, kaşık. Ben baktığımda yoktu kaşık.
Tamam işte yoktu. Sen sonra inciri gördün.
Hayır, ben ilk inciri gördüm.
İnciri istedin.
Annemden istedim. Tamam mı?
Tamam.
Sonra annem kasaya gitti. Ödedi inciri. Ben baktım kaşık yoktu.
Ay saçmalıyorsun şu anda.
Kaşık yoktu.
Ne yapalım?
Dondurma istiyorum.
Ağla hadi. Hadi ağla, hadi ağla.
<laughs>
Çok güzel rol yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen ağlayabilir bak. Hemen gözleri dolabilir. Hemen. Ağla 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 hadi.
Ağlıyorum. Ay. <laughs>
Hemen gözlerini dolduruyor hemen. İşte inanmayın. Hemen ağlıyor.
İnanmıyorum. Ama beni çekme. Çek bebek seni çek. Oradan çek.
Tabii istediği olunca hemen
Orada eli dondurmadan alıyoruz.
israf, israfsın bence.
Ne güzel bir ekmek kokuyor. Kameraman seni göstereyim mi? Bana niye böyle şeyler söylüyorsun? Ben abla gösteriyor.
Hayır, kameramanlar görünmez.
Ama birkaç gün sonra senin yüzünü göstereceğim.
Allah Allah.
Evet.
Evet, biz böyle yavaş yavaş yürüyoruz.
Ayrıca herkes senin yüzünü gördü ki. Seni paylaştım.
Nerede gördün? Evet, biz yolda piknik yapa yapa gidiyoruz.
Arkadaşlar bir ülkede ayakta yemek yenmezmiş veya yürüyerek.
Evet.
Türkiye'de kurallar yok ki.
Bu kural değil, bu görgü. Görgü kuralı. Yazılı bir şey değil bu.
Arkadaşlar ayrıca Başka ülkede mesela böyle
Ne yapıyor limonata?
İnsan
Evet arkadaşlar, şimdi çok yürüdük ya. Şimdi oturuyoruz. Limonata.
Keyif.
Keyif. Ben anlamadım.
Su.
Çok yürüdük değil mi?
Dünya çok güzel.
<laughs> Bence de hayat sana güzel. Gerçekten.
Gördük ve ya karşı. Tam şu şuraya geçeceğiz sonra.
Evet arkadaşlar, 10 dakikalık yolumuz kaldı.
10 dakika 5 bence. 7-8 falan.
Olabilir.
Ama çok
Oturma.